Merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk haberimiz Philippe Coutinho arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bayern Münih'te kiralık olarak giden Philippe Coutinho yaz transfer döneminde Chelsea'ye gitmesi bekleniyor arkadaşlar. Ve Philippe Coutinho seksen, seksen milyon avroya arkadaşlar gitmesi bekleniyor. Chelsea bu rakamı düşürmeyi bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki haberimiz Uğurcan Çakır arkadaşlar. Benfica, Uğurcan Çakır'ın radarına Benfica geldi arkadaşlar Liverpool'dan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım Uğurcan Çakır hangisini seçecek arkadaşlar. Benficalılar şimdiden resimleri hazırlamaya başlamış arkadaşlar. Welcome to Uğurcan Çakır, welcome to Benfica diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki haberimiz in Williams arkadaşlar. Willian. Arkadaşlar Willian biliyorsunuz ki Chelsea ile transfer kontratladı arkadaşlar. Arkadaşlar Willian şu açıklamayı yaptı. Ben Premier Lig'de kariyerimi bitirmek istiyorum dedi. Ama Fenerbahçe transfer isteği gönderince Premier Lig'den büyük takipçisi olan Willian Süper Lig'den de geldi. Arkadaşlar haberimiz James Rodriguez ve Gareth Bale arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki futbolcuya da Everton para vermeyi düşünüyor arkadaşlar. Everton, Real Madrid Everton'a Bale'ı elli milyon avroya verecek gibi arkadaşlar. Everton da bunu çok rahat ödeyeceği, ödeyebileceği için arkadaşlar alabilir ama maaş konusunda sıkıntı çeker arkadaşlar. James Rodriguez, Real Madrid onu yirmi otuz milyon avroya vermeyi düşünüyor arkadaşlar. Everton bunu karşılayabilir ve maaşını da arkadaşlar. Ama her ikisini de düşünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki haberimiz Timo Werner arkadaşlar. Liverpool hep önde gidiyordu arkadaşlar Timo Werner hakkında arkadaşlar. Ve Timo Werner transferi bitti arkadaşlar. Artık Liverpool'un arkadaşlar Timo Werner. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki haberimiz Kurza, Kurzuwa arkadaşlar. Kurzuwa Galatasaray'a gitmesi görünüyor arkadaşlar. Marcelo Saracchi kiralık geldikten sonra Kurzuwa şey, olayına başvurdu arkadaşlar. Ve arkadaşlar Mehmet Topal sesi de çıktı arkadaşlar Galatasaray'da. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.